Maç havasından herkese merhabalar sevgili seyirciler. Fenerbahçe'miz Süper Lig'in 3. haftasında ligin yeni ekiplerinden Kocaelispor'u konuk ediyor ve karşılaşmaya oyuncularımızın vuruşuyla başlandı. Kıvanç Özkök'le birlikte karşınızdayız. Kıvanç yine Kadıköy'de güzel bir atmosfer var.
Evet, her zamanki gibi bu sene tabii Feyenoord ve Benfica karşılaşmaları stadımızda oynanmıştı. Ama ilk lig maçı Kadıköy'de bu sezon Göztepe ile deplasmanda oynadığımız maç golsüz bitmişti. Ve bugün bu sezonun aslında belki de ilk golünü, bu akşam ligde ilk golünü stadımızda atacağız. Umuyorum ki öyle olacak daha doğrusu. Evet, yani bir formada ciddi bir esneme var.
Şimdi sağ kanattan köşe vuruşunu kullanıyoruz. Anderson Talisca ile 5. dakika maçta. Anderson Talisca kale alanına doğru yaptı. Ortasını kafayla uzaklaştırdı savunma. Şimdi Oğuz vuruşu savunmadan döndü top. Sol kanada açıldı. Çağlar baktı.
Çağlar kes.
Çağlar çekti sağına.
Çağlar.
Çağlar yaptı ortayı.
Bir kafa.
Kafa!
Gol! Gol, erken gol be! Skriniar mı o?
Gol! Top ağlara gitti. Golü buluyoruz Milan Skriniar'la.
Skriniar geldi savunmadan.
5. dakika. İki stoper.
Gol be!
Çağlar'ın ortası. Skriniar'ın golü.
Skriniar'ın golü. Ama sinyal gelmişti. Çağlar az önce bir sinyal vermişti bize.
Evet.
Yalnız Skriniar da ne kafa vurdu be. Çağlar'ın ortası da çok iyi.
Savunmadan sekti top. Çağlar önce soluna çekti topu.
Sağına çekti.
Sonra sağına çekti.
Kafaya kondurdu.
Mendes'den sıyrıldı. Penaltı noktasının hemen önüne kesti Skriniar. İyi yükseldi ve kaleci sadece izledi bu pozisyonu. 1-0 öndeyiz Kocaelispor karşısında.
Evet, yani birkaç dakika önce erken gelecek bir golün oyunun kaderini, akışını çok farklı etkileyeceğini, çok ciddi anlamda etkileyeceğini söylemiştik. Bu bizim istediğimiz gol. Daha 5. dakika farklı kazanma ihtimalimizin çok yüksek olduğunu düşündüğüm bir karşılaşmada perdeyi erken açtık. Umuyoruz ki o farklı galibiyete giden yolun perdesi böylece açılmıştır. Daha tabii ki izleyeceğimiz çok gol olur bugün. Kocaelispor'un da erken yediği bu golle beraber oyun anlayışını değiştirmek durumunda kalacağını, belli oranlarda riskler alması gerekeceğini düşünüyorum. Ama tabii ki bunları nasıl değerlendireceğiz? Ya burada az önce Çağlar'ın o driblingle faul kazandırması, ardından asisti yapması ve Çağlar'ın aslında rotasyonda bugün 11'e dahil olan bir oyuncu olarak aslında ne kadar hazır olduğunu, ne kadar forma giymeye hazır beklediğini gösteren bir nokta. Bu sevindirici. Skriniar zaten bu takımın, bu sistemin
Bu arada yani Çağlar'a göre daha hızlı bir oyuncu Ryan Mendes. Ondan topu kurtarması da çok değerli.
faul değil mi? Faul pozisyonunda.
Yok yok, ortayı yaparken.
Ha, kafayı vurdu. Ha tabii tabii. Evet, yani bu arada ara pas. Aa, gidemedi.
Tehlikeli bir noktadan şimdi serbest vuruş kullanacak Kocaelispor. 21. dakika sona ermek üzere. İrfan Can Eğribayat barajı ayarlıyor.
5-6 kişilik bir baraj istedi.
Ya durup dururken bir
Topun gerisinde Petkovic kaldı.
duran top veriyoruz. Gerek yok ki buna.
Kocaeli Spor'da baraj penaltı noktası. Penaltı noktasıyla aynı hizada topun gerisinde Bruno Petkovic var. İşaret şimdi geldi maçın hakeminden. Bruno Petkovic baktı kaleye, Petkovic'in vuruşunda top direkt dibinden ağlara gitti. 22. dakika barajın yanından topu kaleye doğru gönderdi Petkovic ve 22. dakikada maçta durum şimdi 1-1 oldu Petkovic'in golüyle.
Ya gol yiyebiliriz. Yani tabii ki gol futbolun içinde var. Ben sadece bu kadar kolay gol yemeye üzülüyorum. İrfan Can'ın koruduğu köşeye vuruluyor. Doğru mu?
Evet.
Barajın açık köşeye vuruyor.
Açık köşeye yani.
Şimdi köşe bomboş. Ben de görüyorum bu açıdan. Falso da güzel. İrfan Can'ın biraz daha mı acaba oraya yakın dursa mıydı diye yani düşünüyorum. Çünkü baraj o tarafı kapatıyor. İrfan Can'ın da bu bölgede kendi bulunduğu noktada o köşeye giden topa, çünkü hamle yapamadı yani. Sadece pozisyonda topa bakabildi. İyi bir vuruş. Evet. Baraj veya pozisyon alma ile ilgili bir sıkıntı yaşadık ve maalesef top ağlarımıza gitti. Ama öncesine dön. O duran top verilmemeli.
Evet.
Bu kadar cepheden ve akan oyunda bırak kalemize gelmeyi, ceza sahamıza girememiş bir takıma kaleyi cepheden gören bir yerden penaltı gibi bir fırsat veriyoruz ve kalemizde gol görüyoruz. Biraz da tabii sakatlık ve oyun tempo kaybettiği için pozisyon bulabilmiş değiliz. İkinci yarının ilk atağını şimdi gerçekleştiriyoruz.
Haydi En-Nesyri.
En-Nesyri, Oğuz'a haydi gir içeri Oğuz. Gir içeri Oğuz, yaptı ortaya Oğuz, arkaya sekti. Savunma uzaklaştırdı İsmail. Bir daha deneyeceğiz. Haydi daha iyisini yapalım.
Sağ sağ.
Oğuz, İsmail.
Şutun var İsmail.
İsmail vurdu. Önünde kaldı.
John Duran yap şunu.
Duran! Boş kale ve gol!
Arka direk Archie Brown. Archie Brown.
Archie Brown. Arka direkte takipçilik var.
Bravo Archie Brown.
Harika. İşte bakın deneyin arkadaşlar. Deneyin. Çarptı. Orada Duran'ın önünde kaldı. Duran ortaya çevirdi. Boş kaleye Archie Brown attı. Yani şut denemezsek olmuyor. Rakibin sekti rakibin ayağından. Bravo Oğuz. Orada İsmail'in vuruşu sekti savunmada. Offside yok. Duran yerden çevirdi. Talisca'yı atladı. Top ve arka direkte top ağlara gönderdi Archie Brown günün iyilerinden. Asisti Duran'a.
Bravo yalnız Archie Brown'a.
Golü de Archie Brown'la yazıyoruz. İsmail'in vuruşu gerçekten çok etkiliydi. İkinci yarının hemen başında Herhalde ilk yarının 5. dakikasında mı atmıştık?
Evet.
Bunda ikinci yarının 6.
6. dakikasında.
dakikasında, yani devrelerin başında golü buluyoruz. Ama lütfen çok rica ediyorum, 2-1 böyle maçlarda yeterli değil. Rakibin ilk yarıda hata var mı? Yok. Bir tane duran toptan fırsat verdik, gol oldu. O yüzden futbolun içinde bunlar var. Bizim 3'ü 4'ü bulmamız lazım. Bu maçı koparıp almamız lazım. Benfica maçı öncesi moral bulmamız lazım. Oyuncularımızın moral seviyelerinin çok yukarıya çıkması çok önemli. Çok zor bir maça gideceğiz, çıkacağız çünkü çarşamba akşamı. Neyse ki gol erken bulduk. Çünkü dakika geçtikçe, zaman geçtikçe Kocaelispor'un morali artacak, direnci artacak, maçtan puan alma umudu yükselecek. Buna izin vermeyelim.
Hocam neye bakıyorsunuz acaba ya?
Ne inceliyorlar abi? Yani şutu attı İsmail. İsmail şutu attığında zaten Jhon Duran offside değil.
Tabii tabii.
Savunmadan sekiyor. Savunmaya çarpıyor.
Archie Brown zaten arkadan geliyor.
Archie Brown bravo.
Topun gerisinde zaten.
Bakalım. Burada offside yok.
İsmail şutu çekiyor.
Tamam, temiz. Savunmadan sekiyor.
Savunmadan dönüyor. Jhon Duran hiçbir şey yok ya pozisyonda.
Neyi inceliyorsun abi ya? Tertemiz bir gol. Ya böylesine temiz bir golü bile 50-55 saniye izliyorlar ya.
Ya bu kadar fazla izlenmez yani.
Hayır, şüphe var mı?
Hayır canım, şüphe de yok.
Şüphe yok. Hani şüphe olur. Ulan acaba mı dersin?
Ya offside kamerasından bir kere baksan pozisyona.
Yok. Yahu yok diyorum.
Tabii canım.
Ya hakikaten enteresan ya. Bunu bile bir dakika falan incelediler. Yani izleyin pozisyonu. Hani hiç böyle bir soru işareti yok. En ufak baskı var. İsmail aldı.
Hocam yok ya.
İsmail. İsmail faul verdi hakem. İsmail. Çok güzel. Bu baskıları yapıyor. Faul var mı? Yani topu almadan önce rakibine bir teması var mı Tayfur'a? Burada hakem faul ver. Buradan daha iyi göreceğiz. Evet, dengesini bozmuş.
Evet evet.
Bozmuş. Yani arkadan ilk müdahale topu olsa temiz diyeceğim ama Sayın Jose Mourinho'nun da isyanı var ama bir ufak bozma hamlesi olmuş İsmail'in.
Evet evet.
O açıdan gözükmeyebilir. Biz de ilk başta temiz diye gördük ama
Dizinin altına doğru.
bravo, dizinin altına doğru bir temas var. Varsa var diyoruz yani. Pozisyonda faul var diyoruz. Önde baskıya devam beyler. Orada baskıya devam beyler, kazandık topu.
Bravo.
Bakın bu istek, bu coşkuyu seyircinin enerjisiyle birleştirince neler olduğunu biliyoruz. Biz çok iyi biliyoruz. Feyenoord maçında da gördük bunu. Ama bu maçta da böyle belli bölümlerinde maçın bunu sahaya yansıttık. Devamlılık lazım biraz daha. Bakalım kimler çıkacak? Haydar'ın sektirdiği top, hava topu mücadelesi, En-Nesyri indirdi. İsmail topu iyi söktü oradan. İsmail dribling halinde. İsmail sağdan Oğuz gitti. Oğuz'un önüne çok iyi bıraktı.
Çok güzel be İsmail. Haydi Oğuz.
Haydi Oğuz girin içeri. ArchieBrown arkada. Oğuz iki kişiyi yatırdı.
Kes ortayı.
Yap doğru yere. Yap doğru yere. Ah Oğuz, bekledin, ölçtün, biçtin ama
3, 4, 5 oyuncu vardı.
topu maalesef istediği yere gönderemedi. Şimdi Fred. Önüne aldı Fred. Baktı kaleye Fred. Yine sağda Oğuz'un önüne bıraktı. Oğuz bu kez iyi yap.
Archie Brown yine arkada.
Bu kez yaptı, penaltı mı?
Hocam penaltı.
Penaltı mı? Devam dedi hakem. Bir daha yaptı. Vur kafayı, attı golü be.
Gol be! Anderson Talisca!
Talisca.
Attı golü Talisca.
Bravo Talisca.
Çok istedi bugün. 3 tane ilk yarıda denedi, olmadı. Kafayla attı.
Güzel orta, güzel gol.
Oğuz asisti. Talisca'ya da golü yazdık. 66. dakika rahatladık. İki farklı üstünlük lazımdı bu maçlarda. Kritikti. Bir farklı üstünlük bize iyi gelmiyor. 3-1'le rahatladık. Bravo Talisca. Bugünün isteklilerinden, bugünün iyilerinden biriydi. Biz penaltı mı acaba diye beklerken burada bir penaltı beklentisi oluşmuştu ama Oğuz bu beklentileri sonuçlandırdı. 4 kişi var abi içeride.
Bak 4 kişi birden var kale alanının içinde. Çok önemli bu.
Mesele burada. Serhan, rakip stoperler kimi tutsun?
Tabii.
Kimi tutsun?
Yani Jhon Duran'ı mı tutacaksın, En-Nesyri'yi mi tutacaksın? Arkada da ArchieBrown var.
Archie Brown'a da yakışırdı aslında arka direkte.
Tabii.
Bir gol daha yakışırdı. Çok istiyor bugün. Bir gol daha atar mı? Ama Talisca'nın da bugünkü istekli oyununu bir golle süslemesi gerekmiyor muydu be?
Tabii.
Neyse.
3-1 oldu. Anderson Talisca Oğuz'un ortasında topu ağlara gönderdi ve
Neye itiraz ediyorlar Serhan Bey? Neye itiraz ediyorlar?
farkı 2'ye yükselttik.
Kocaeli Sporluların itirazı neye bu pozisyonda? Bana bir yardımcı ol.
Hiç zannetmiyorum.
Yani
Yani muhtemelen Talisca'nın topa yükseldiği anda oradaki ikili mücadeleye mi itiraz ediyorlar?
yo, tertemiz.
Tertemiz.
Bilmiyorum, hakemin yanında bir itirazları var ama.
Hakem yine dinliyor.
Ya dinlesin de neyi dinliyor?
İkinci golde de yakından uzaktan yani yaklaşmayan offside aramışlardı. Evet, oyuncu değişiklikleri. Jhon Duran oyun alanının kenarına geliyor. Fenerbahçe'mizde yerini Szymański'ye bırakıyor. John Duran.
Duran bir asist, ArchieBrown bir gol, Oğuz bir asist, Talisca bir gol. Yani Çağlar bir asist. Semedo çıktı, Mert giriyor. Szymański kimin yerine girdi? Duran'ın mı?
Evet. Araya girdik. O bölgede Fred'le Fred topu kazandı. Top oyun alanında kaldı. Dijksteel. Dijksteel ortaya oynadı. Tarkan ön alanda baskı sonuç verdi.
Szymański bıraktı.
Şimdi Szymański. Szymański'nin pası. En-Nesyri.
En-Nesyri. Çok güzel.
En-Nesyri. Direkten döndü Talisca.
Tamamladı Talisca. Tamamladı Talisca.
Anderson Talisca.
4 oldu.
En-Nesyri vurdu. Top üst direkten döndü. Talisca gitti. Dokundu kafayla. Top ağlara gitti. 4-1 oldu.
Doğru zamanda doğru yerde Talisca.
Bravo Szymański. Öndeki baskı çok önemli. Gitti, topu kazandı. Araya oynadı En-Nesyri'ye. En-Nesyri'nin vuruşunda üst direkten geri gelen topu Anderson Talisca tamamladı ve maçta durum 4-1'e geldi.
Offside yok burada. Şu pasa bak. Bu golü de Szymański'ye mi yazalım ya? Çok iyi.
Tabii Szymański'ye. Yani oradaki o baskısı çok önemli.
Ama bir şey söyleyeyim mi? O önemli de. Bu gol En-Nesyri'nin olmalıydı.
Tabii.
Çok klas vurdu. Topun dibine müthiş girdi. Szymański faulsüz. Tertemiz bir baskıyla alıyor. Bence hiçbir şey yok. En-Nesyri'nin son vuruşu kalecinin üstünden çok klas. Olmadı ama Talisca. Bakın dakika 78 mi 79 mu? Yine kovalıyor pozisyonu. İkinci golünü attı. İki tane golü var. Üç tane de kaleye etkili şutu var Talisca'nın. Ya ben bu takımın skorer oyuncusuyum. Bu bölgede ben fırsatçıyım. Ben bu golleri atarım dedi. Bu mesajı verdi. Çok da diri bak, dakika 77.
Evet.
Talisca hala fizik anlamında son derece yukarıda. Herhangi bir düşüş yok. Artık bir değişiklik hamlesi gelir mi Serhan?
Bu arada pozisyon tabii yine inceleniyor VAR odasında.
İnceleniyor da ne var ki burada? Szymański'nin presi mi? Abi tertemiz be. Bu futbolda buna faul veriyorsan tertemiz hocam. Burada yani şu pozisyona faul,
Evet, izleme önerisi geldi şu an. VAR monitörüne gitti.
Allah aşkına ya. Şurada faul var mı? Gözünü seveyim ya.
Karşılaşmanın hakemi pozisyonu.
Şu yukarıda hiçbir şey yok. Ayakta mı var faul varsa?
Evet. Szymański Tarkan mücadelesinde.
O ayak müdahale. Ben yukarıdan bir şey yok diye gördüm.
Yok, Tarkan topa dokunuyor, ondan sonra altta bir hamle var.
Aşağıda var değil mi? Aşağıda var değil mi? Evet. Ya biz yukarıya baktık.
Evet.
Üstte hiçbir şey yok ama altta ya yazık olur be şu gol ama.
Bir de yani golün tekrarları gösterilirken bu kadar yakın açıdan gelmemişti o pozisyon.
Yok, iptal ettirecek ya golü.
Evet, Mehmet Türkmen pozisyonu izledi ve gol geçerli değil diyor. Szymański'nin Tarkan'a müdahalesi için VAR incelemesinin ardından Talisca'nın attığı gol geçerli kazanmıyor.
Yani üstte bir şey yok ama altta bir temas.
Serbest vuruşla oyunu başlatacak Kocaeli Spor.
Yazık oldu be. Çok çok klas bir vuruştu. Baskısı çok iyiydi. Temiz gibi düşündük. Üstten hiçbir şey yok ama altta bir ufak temas yakalamış VAR hakemi ve gol de iptal oldu.
Şimdi Linetti'nin pası Ryan Mendes'e. Ryan Mendes Mert gitti, onun pozisyonunu bozdu. Taç kullanacak Kocaelispor kendi yarı sahasının son metrelerinden.
Bir tane daha gelecek.
Ryan Mendes geriye döndü. Şimdi top Sirota'da. Yerden pas. O top Fenerbahçe'mizde Oğuz'da kaldı. Oğuz derinlemesine oynadı şimdi Talisca'ya. Talisca aldı soluna. Talisca daha soldaki En-Nesyri'ye. En-Nesyri çekti sağına. En-Nesyri sekti top. Apindan Goye'den ve kornere gitti. Haydi İrfan.
İrfan Can yapar be, 90+5. Maçı golle bitirelim. Şöyle keyiflenelim be İrfan Can. Uzak bir nokta bu arada. Yani 28-30 metre var. Vurur mu? Vurur. Ama orta yapacak gibi duruyor. Bilmiyorum, İrfan Can Kahveci topun gerisinde, Çağlar içeride, Skriniar içeride. Orada pozisyon kovalayan oyuncularımız var. Bu pozisyonla beraber maçta bitecek zaten muhtemelen.
Skriniar en arkadan geliyor esas.
İrfan Can şut denedi, korner oldu. Savunmadan sekti top ve bir köşe vuruşu. Belki de maçın son aksiyonu olacak.
Son hata. Tabii tabii.
Yani bu kornerle beraber maçın noktalanma ihtimali çok yüksek. Golle bitirirsek ne güzel olur. İrfan Can Kahveci de korneri kullanmak için gitti. Taraftarların yoğun sevgisi var ona.
Köşe vuruşunu kullanacağız. Ceza sahasına kalabalık geldik. Hakem zaten bu korneri bekliyor muhtemelen bitirmek için. 1, 2, 3, 4, 5 oyuncumuz var. Yayda bir oyuncumuz daha İsmail orada istiyor.
Haydi iyi orta. En-Nesyri boşa çıkabilir.
Haydi İrfan yaptı ortayı, İsmail'i hedefledi. İsmail kontrol İsmail. Yap ortayı bitirecek hakem İsmail yaptı ortayı İsmail. Evet, orada
Orta şut karışımı Jovanovic inanılmaz çevirdi.
attırmayacak korneri.
Evet, korneri attırmıyor maçın hakemi. Fenerbahçe'miz Kocaelispor'u 3-1 mağlup ediyor Süper Lig'in 3. haftasında. Birazdan maçın ardından programı bu ekranda olacak. Fenerbahçe televizyondan ayrılmayın.